Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla sizin karşınıza geldik canlarım. Bu açılımımızda şöyle detaylı bir bakım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Kolektif açılımlarda sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. E, tarot açılımı, katina açılımı, evok aşk açılımı, e, enerji çalışmaları, çakra çalışmaları, yıldız yükseltmeleri hepsini sizlerle yapıyoruz canlarım. Hangi konuda e, bakım talep ediyorsanız yorumlardaki WhatsApp numaramızdan asistanıma yazarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Hepinize öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim gönlünüzden geçen her şeyi tüm güzellikleriyle sizlere nasip eylesin. Güzel bir gün, güzel bir hafta sonu şimdiden hepinize temenni ediyorum. Dualarınız kabul olsun. Rabbim gönlünüzdekilere sizlere hayırlısıyla nasip eylesin. Bizlerin dualarındasınız. Sizler de bizleri dualarınıza eklemeyi unutmayın. Yapmış olduğunuz çok güzel yorumlarınız var. Ee, beni ne kadar sevdiğinizi dile getirmişsiniz. Emin olun duygularımız karşılıklı. Ben de aynı şekilde hepinizi gerçekten çok seviyorum. Ee, boşuna ruh taşlarım demiyorum. Sizler e, olmasanız biz de olmayız. Sizlerle birlikte olmaktan ben gayet mutluyum. Emeğime saygı duymasını bilen, o güzel yüreğinizden dökülen güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için, takipleriniz için Allah razı olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. Sizler yanımızda olduğunuz sürece ben de Allah nasip eder ise sizlerle hep birlikte olmaya çalışacağım. Evet, herkesten burada. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alacağım. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Fransa'nın F'siydi. İkinci harfim Edirne'nin E'si. Üçüncü harfim Jale'nin J'si. Dördüncü harfim U ya da Ü harfi. Beşinci harfim S ya da Ş harfi. Altıncı harfim Bursa'nın B'si. Yedinci harfim bir tane daha Bursa'nın B'si. Ve son harfim G ya da yumuşak G harfiydi. Evet.
Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Evet. Bunları da döktüm. Sizlerle bir bakalım. Bugünün beni dinleyen gönül dostumun bugün için kendinde ve yapabileceklerinde keşfetmesi gereken cümlesi neymiş? Bugünkü cümlesi neymiş? Evet, şöyle der: çıkış yolları ve çözümler önünde sıraya dizilmiş bekliyorlar. Sen ise biri gelsin ve sorunlarını çözsün istiyorsun. Ancak hayat senin, sorun da senin. Kimse senin hayatının sorunlarını üstlenemez ve bunu yapmak zorunda da değil dedi. Evet, aklınız, pardon, kendinizde ve keşfedeceğiniz cümleniz buymuş. Demek ki kimseden gelip sorunlarınızı çözmesini beklemeyin. Zaten sorunlarınızın çözümleri önünüze sıralı bir şekilde dizilmiş hayatınızda. Sıkıntıları kendiniz aşmalısınız. Peki aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Telefonumda bir resmin var ve her zaman ona bakıyorum. Seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Lütfen sabırlı ol. Daha fazla zamana ihtiyacım var. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Bunu hak etmediğini biliyorum. Sana gelmeden önce halletmem gereken şeyler var ve son mesajı: başkalarının ne düşündüğü hakkında endişelenmeyi bıraktım. Kalbimi ve beni mutlu eden şeyi takip ediyorum dedi. Evet, bunlar da aklınızdaki kişinin sizlere ilettiği mesajlardı. O halde ben ilk önce aklınızdaki kişiye tabii ki duygularını bir sormak istiyorum. Ondan sonra da onun gözünde sen seni nasıl biri olarak görüyor diyeceğiz. Ve cevaplar almaya çalışacağız. Önce bir bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anda size karşı duygularında neler var?
Evet, bakalım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin duyguları dediğimiz zaman kişinin bir kere duygularında ilk önce değnek sekizlisiyle açılış yaptık. Yani iletişime geçme, haberleşme, haber alma, haber gönderme. Bunlarla ilgili bir duygusallığı, bir niyeti var gibi gözüküyor. Şimdi kişi kendi benlerini dinlediğinde aslında yoruldum ama devam etmem gerekiyor diyor. Bu yüzden çok fazla dalgın ve düşünceli bir ruh hali içerisinde şu anda. Yani e, hem yorgun hissediyor hem iletişime geçmek istiyor. E, bir noktada artık devam etmesi gerektiğine de inanıyor ve hani bu durum kişiyi dalgın ve mücadele bir ruh hali içerisinde almış gibi gözüküyor. Şu anda kendi dünyasında böyle bir cebelleştiği, böyle bir sıkıntı yaşadığı süreci söz konusu ama kaldığım yerden illaki devam edeceğim. Çünkü varlığına şükran duyuyorum. Seni çok fazla özlem ve arzuladım. Ee, bir şeyleri artık arada yeniden inşa etmem lazım. Arada kuruyan dallarımız, arada kuruyan yapraklarımız var. Bunun bilincinde ve farkındayım ama bir şeyleri yeniden toparlayabilmeli, bir şeyleri yeniden inşa edebilmeliyim. Ee, çünkü duygularım çok fazla diyor. Bakın artık sizden yüzleşmekten korkmadığını, bugüne kadar bu duygularını sakladığını, gizlediğini, maske arkası tuttuğunu, hissiyatlarıyla, duygularıyla, kendiyle ilgili e, çok fazla taviz vermediğini, aslında içinde olan bu yoğun duyguların her geçen gün daha da arttığı, her geçen gün sular seller gibi olduğunu ama artık boşa e, bir şeyleri maskelemedi, maskelememesi gerektiğini, aksine ilişkiniz ve beraber, beraberliğiniz için çabalaması gerektiğini ve artık yüzleşmekten de sizinle olsun, duygu, gizlediği duygularıyla olsun yüzleşmekten de korkmadığını, bu maskeleri artık düşürmeye niyetlendiğini savunduğu bir süreci var gibi gözüküyor. Şimdi kişi e, çok fazla zincirlemiş kendini ama zincirlerini kırıp sana doğru uçmak istiyorum diyor. Özgürlüğüme kavuşmak, duygularımı devreye koymak, artık bir şeyleri perde arkasında bırakmak yerine O zincirlerden, o esaretlerden kurtulmam gerekiyor. Önce tabii ki sadakat ve güven teması da var hayatımızda. Bunu da sağlamam gerekiyor. Çok fazla korkularım var. Ee, bir şeyleri başaramayacağım, bir şeyleri açığa çıkartamayacağım. Yine yetersiz kalacağım, yine eksik kalacağım. Yine bazı noktalarda bazı süreçleri toparlayamayacağım. İnan ki bunlar bende çok fazla sıkıntıya götürüyor beni. Ee, ama anladım ki yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey varmış. İyi ki de yaşadık. Ben birçok şeyi de beraberinde öğrendim. Ve e, aramızda bu kadersel süreç hala deve- devam ediyor. Aramızda kader çarkı hala devam ediyor. Birbirimizden istesek de kopamıyoruz. Özellikle ben seni unutamadım. Ben seni aklımdan çıkaramadım ve yarım kaldık. Toparlayacağımız günü sabırsızlıkla bekliyorum dediği bir duygusallığı var. Şimdi kişi aranıza duvarlar çok fazla örmüş. Ama şu anda ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya çalışıyorum. O kabuğumu tek tek kırmaya çalışıyorum. Vicdanım hiç rahat değil. Hiçbir şekilde huzurum yok. Uykularım resmen kaçmış bir vaziyette. Başımı yastığa rahat bir şekilde koyup da rahat bir uyku çekemiyorum. Neden? Mücadele etmediğim için. Neden? Gereken çabayı gösteremediğim için. İşte artık bu ilişki için mücadele etmem lazım. Ve ben mücadeleme İlk önce ördüğüm duvarları tek tek yıkmaya başlamakla çalışıyorum. Bunlarla ilk başta başlıyorum. E, aramızda kadersel sürecimiz var ve ben ne kadar korkarsam korkayım bazı gerçeklikleri yaşayarak gördüm. Sen benim varlığına şükran duyduğumsun. Seni çok fazla zaten özlüyorum ve arzuluyorum dediği bir duygusallıktan geçiyor. Evet canlarım, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde size karşı duygularında bunlar yer alıyordu. Peki o halde soralım mı? Onun gözünde sen, aklındaki kişi seni nasıl biri olarak görüyor? Seni nasıl görüyor? Bakalım onun gözünde sen nasıl birisin?
Şimdi canlarım, onun gözünde sen nasıl birisin dediğimizde ilk önce size bize size bize şu şekilde anlatır. Çok kafan karışık diyor. Çok kafa karışıklığı yaşıyorsun. Çok fazla karşındaki insanlara, hayatındaki insanlara güvenemiyorsun. Sürekli karşındaki insanların senden bir şeyler gizlediğini, bir şeyler sakladığını, sana netlikle gelmediğini ve çok fazla kafa karışıklığı yaşıyorsun bu konuyla ilgili diyor. Aslında e, kendi içine döndüğünde kendini dinleyebilen bir yapıdasın. Yani aslında kendi kıymetini, kendi değerini bilen bir yapıdasın. Bazen kendi gerçeklerinle çok fazla yüzleşiyor. Çok fazla kendi gerçeklerini biliyorsun, görüyorsun. Ama bir noktada e, yine karşındaki insanlara güvenmiyorsun. Hayatındaki insanlara kolay kolay güvenmiyorsun. Hep hayatındaki insanlarla ilgili kafa karışıklığın ve zihninde bir soru işaretinin olduğunu düşünüyorum diyor. E, aslında kendi değerini pek bilmiyorsun. Benim gözümde sen düşündüğünden de çok daha fazlasısın. Artık kendi kıymetini bilmen gerekiyor diyor. Kişinin gözünde siz e, çok fazla hayatınızda değişiklik yapan, yenilik ve tazelenmeye açık. Aslında bir kalıpta kalıp da e, ona göre hareket etmeyen, yani o kalıpta hareket etmeyen, sürekli değişen, e, sürekli kendi dünyasında e, değişiklikler yapan, ama bu reel bir değişiklik. Örneğin çok seyahat ediyor olabilirsiniz, çok yolculuğa çıkıyor olabilirsiniz. Çok fazla taşınma, iş değişikliği gündeminiz olabilir. Çok fazla yenilik ve tazelenmeye açık olabilirsiniz. Yani yeni aktiviteler, yeni sanatlar, yeni işte e, bir anda pat diye örnek veriyorum. Tamamen örnek. Bir sabah uyandınız, yabancı dil öğrenmeye karar verdiniz. Bir sabah uyandınız, resimle, müzikle ilgilenmeye başladınız. Yani hayatınızda çok fazla yenilik ve tazelik, hiç gündeminizde olmayan bir şey pat diye gündeminize düşebiliyor. E, hayatında değişiklik yapmayı seven bir kişisin. Bir kalıbın yok, belli bir işin, belli bir standartın yok. Hayatında çok çabuk yenilikler, çok çabuk tazelenmeler var diyor. Çok bilge bir insansın benim gözümde. Yani e, kendini geliştiriyorsun. Tek bir konuda, tek bir süreçte, tek bir noktada takılı kalmıyorsun. Her geçen gün bilgiye açsın.
Bilgesin ve hala da bundan övünmüyor. Bilmen gereken şeyler olduğunu düşünüyor ve bu adım, konular uğruna adımlar atıyorsun. Attığın adımlar da her zaman yavaştır ama temkinlisindir. Sen düşünmeden adım atmaz. Sen seni sıkıntıya götürecek adımlar atmazsın. Sen ayakları yere sağlam basan bir karaktersin dediği bir süreci var. Kişinin sizinle ilgili söylediği bir diğer cümlesi. Bazen olumsuzluğa çok çabuk düşüp duygularınızı netleştirmekte kaçtığınızı ama şu aralar kendinizi bulduğunuzu, kendinize hatta yeni bir dünya kurduğunuzu ve bu dünyada rahatlık, huzur, mutluluk, kıymet, değer, kendinizi önemsediğinizi söylüyor. Şu aralar kendinizi bulduğunuzu, ne kadar olumsuzluk olsa da, belki ne kadar kendi dünyanızda duygularınızı netleştirmekten kaçsanız da, her zaman çözüm odaklı olduğunuzu, her zaman e, çözüm yolu bulabilecek bir potansiyelde olduğunuzu, hiçbir sıkıntıyı vah ne yapacağım, nasıl halledeceğim, ne olacak diye demeyen, her konuda, her süreçte öyle ya da böyle çözüm bulabilen bir karaktersin dediği süreci var. Onun gözünde siz dediğimiz zaman bir kere e, huzur ve mutluluk, siz eşittir huzur ve mutluluk. Hayatınızdaki insanlara bunu sunduğunuzu ve hayatınızdaki insanlardan da sadece bunu beklediğinizi söylüyor. Geleneklerinize çok fazla bağlısınız ya da ailenize çok fazla bağlısınız. Aileden kopamıyor. Aileniz baş tacı, aileniz ne derse onu yapıyor. Veya geleneklere çok bağlısınız. Yani bir ilişki yaşıyorsa kaçak göçek olmasın, yasak olmasın, gizli saklı olmasın, yanlış yalan doğurmasın. Ülkemizde, sürecimizde, hayatımda, geleneğimizde ne gelenek ve görenekse ne olması gerekiyorsa o şekilde ilerlesin ilişki dediğiniz bir süreciniz söz konusu. Hayatınızda her alanda aşk, iş, para, aile, arkadaşlık hiç fark etmiyor. Yükselmeye açık bir potansiyeldesiniz. Her girdiğiniz ortamda parmakla gösterildiğiniz, her girdiğiniz ortamda adınızı başarıyla ve yükselmeyle ee, andırdığınızı savunuyor diyebilirim. Ee, değer verdiğin insanların insanları çok fazla yaşamına dahil ediyor ve gerçekten onlara minnettarlık duyuyorsun diyor. Bunun haricinde onun gözünde siz bir ka- e, kaos oldun mu? Bir sıkıntı oldun mu? Bir konuda bir problem yaşadınız. Ee, özellikle kendinizi boşlukta hissetmenize vesile olacak problemler ve maddi problemler. Bu konularda boşluk yaşadığınızda çok fazla korku odaklı olabildiğinizi savunuyor.
En ufacık bir olumsuzlukta bile kendinizi kocaman bir kaosun içerisinde hissedebildiğinizi, korkularınızın olduğunu, ne kadar çiçeklerle çevrili olsanız da derin bir tünel olduğunuzu savunuyor diyebilirim. Ee, beklediğiniz, özellikle para anlamında, kariyer anlamında çok fazla beklediğiniz şeylerin karşılığını alamadığınızı, girdiğiniz yerde, bulunduğunuz ortamda bu konuda kıymetinizin bilinmediğini, paranızı alsanız bile üç aldığınızı beş alamadığınızı, hakkınızın sürekli yendiğini, bu konuda yüzünüzün bir türlü gülmediğini de savunuyor diyebilirim. Onun gözünde siz erdemsiniz, anlayışlısınız, olgunsunuz ama en büyük kötü yanınız e, her şeyi ben bilirim. Çok otoriter yapınız oluşu, çok kuralcı oluşu, çok dediğim dedik oluşunuz, bazı konularda takılı kalışınız, hatta bir şey istiyor, bir şey bekliyor iseniz onun üzerinde diretmeniz, o konu üzerinde diretmeniz. Ee, kişi bu konulardan şikayetçi ve karşılık bulamayınca, yani bir şey olsun istiyorsunuz, olmadığı zaman o konuyla ilgili karşılık bulamayınca yanlış yapabiliyorsun, hata yapabiliyorsun, yanlış sözler sarf edebiliyorsun, kırıcı olabiliyorsun. Yani burada birazcık şeytana uyma vardır. Böyle bir hani istemeden söz söyleme, istemeden laf söyleme, istemeden kırma, istemeden o karşınızdaki kişiye yanlışlık, hatalar yapma. Çok otoriterliğiniz var. Bu konuda karşılık bulamayınca da sen sen olmuyorsun. O eski anlayışın, o eski erdemliğin gidiyor da içinden farklı bir insan çıkıyor diyor canlarım. Evet, aklınızdaki kişi bize sizi böyle anlattı. E bunun ne kadarı size uydu? Sizi ne kadar tanıyormuş? Siz de yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Hepinizin yazdığı yorumları elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Evet, o halde ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik demeyi unutmayalım. Peki birden üçe kadar bir sayı tutalım. Bir de sizlerle günün olumlama cümlelerini alalım. Bakalım olumlama cümlelerimiz neymiş? Bir numara, kendime ve hislerime tamamen güveniyorum. İki numara, kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ve üç numara, sahip olduğum her şey için minnettarım dedi. Evet, bizlerden özel tarot, katina, evok aşk açılımı, enerji çalışmaları ne almak istiyorsanız canlarım, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevunuzu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.